Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. 30 Mayıs günlerden pazartesi Haber 8 ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Karacaşehir Mahallesi'ndeki mezarlığın kapılarını çalan iki şüpheli tutuklandı. Odunpazarı ilçesi Karacaşehir Mahallesi'nde bulunan mezarlığa ait demir kapılar 20 Mayıs tarihinde kimliği belirsiz kişiler tarafından çalınmıştı. Olayla ilgili inceleme başlatan Odunpazarı İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri demir kapıları çalan şüphelilerin kimliklerini ve olayda kullanılan aracın plakasını kısa sürede tespit etti. Kent merkezinde yapılan operasyonda gözaltına alınan OA ve HA ekipler tarafından alınan ifadelerinde hırsızlık olayını gerçekleştirdiklerini itiraf etti. Adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklanarak Eskişehir L tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi. Eskişehir-Bursa Karayolu'nda sağanak yağış nedeniyle aynı anda 3 trafik kazası birden yaşandı. Pazar günü etkili olan sağanak yağış sürücülere zor anlar yaşattı. Eskişehir-Bursa Karayolu'nda aynı anda meydana gelen 3 farklı trafik kazasında 2 tır, 1 minibüs ve 1 otomobilde maddi hasar oluştu. Bursa istikametinde seyreden otomobil sağanak yağış nedeniyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki ağaca çarptı. Aynı anda meydana gelen diğer bir trafik kazasında ise Bursa istikametine ilerleyen tır önünde seyreden başka bir tıra çarptı. Bir minibüs de lastiğinin patlaması sonucu yol kenarındaki kaldırıma çarptı. Meydana gelen kazalar nedeniyle Eskişehir-Bursa Karayolu yaklaşık bir saat boyunca ulaşıma kapandı. Kazalarda maddi hasar oluşan araçların çekiciyle kaldırılmasının ardından yol trafiğe tekrar açıldı. Eskişehir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın yeni başkanı Ersin Karakoç oldu. Eskişehir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın seçimi yapıldı. İlker Özokçu ve Ersin Karakoç'un yarıştığı seçimlerde Karakoç 406 oy alırken Özokçu ise 346 oy aldı. Özokçu 1994-2016 yılları arasında 22 yıl boyunca başkanlık görevini yürütmüştü. Özokçu iki dönemin ardından tekrar başkan adaylığını açıklamıştı. Gerçekleşen seçimde odanın yeni başkanı Ersin Karakoç oldu. Odanın mevcut başkanı Neşet Ertoy ise iki dönemin ardından başkanlığa aday oldu. Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşların sabah akşam sporları ile zinde kalmalarını sağlamak amacıyla hayata geçirdiği parklardaki spor etkinlikleri 6 Haziran'da başlıyor.
Büyükşehir Belediyesi 7'den 70'e her yaştan bireyin spor yapabilmesi amacıyla başlattığı parklarda spor etkinlikleri bu yılda sporun birleştirici ruhunu tüm Eskişehir'e yayacak. Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nın Eskişehirleri açık havada spor yapmanın keyfini yaşatacağı etkinlikler hafta içi 4 gün boyunca düzenli olarak sabah ve akşam saatlerinde yapılacak. Sabah 9-10 ile akşam 17 ila 18 saatleri arasında yapılacak spor etkinliklerinde egzersiz programlarına katılacak vatandaşlar açık havada sağlıklı şekilde spor yapma imkanı yakalayacak. 6 Haziran'da uzman spor antrenörleri tarafından yaptırılacak spor aktiviteleri Osman Gazi Sahası, Kent Park, Ulu Önder Parkı, Büyük Park gibi çok sayıda parkta gerçekleşecek. Başkan Büyükerşen ise Eskişehirleri açık havada özgürce spor yapmaya davet etti. Sivrihisar Belediyesi, Sivrihisar Kilimi ve Arapaşı'na Türk Patent Kurumu coğrafi işaret tescili aldı. Daha önceden 5 değerini Türk Patent Kurumu coğrafi işaret tescil belgesi alan Sivrihisar Belediyesi 2 değerini daha tescillendirdi. Eskişehir'de toplamda 8 tescilli değerin 5'ine sahip olan Sivrihisar Belediyesi bu sayıyı 7'ye çıkarttı. Sivrihisar Belediyesi tarafından ilçenin değerlerini korumak, tanıtmak, sahip çıkarak gelecek kuşaklara aktarmak adına başlatılan coğrafi işaret çalışmaları ile Sivrihisar'a özgü muska baklavası, dövme sucuk, höşmerim tatlısı tescillendirilmişti. Ayrıca ETO tarafından ilçenin değerleri olan Sivrihisar İncili Küpe ve Sivrihisar Cebesi'ne coğrafi işaret tescili alındı. Sivrihisar Belediyesi değerlerine sahip çıkmak adına alınan coğrafi işaret tescillerine yenilerini ekledi. Sivrihisar Kilimi ve Sivrihisar Arabaşı'na Türk Patent Kurumu coğrafi işaret tescili alındı. The Craft Magazine dergisi tarafından düzenlenen yarışmada birinci olan üyelere Eskişehir Berberler ve Kuaförler Odası'nda madalya takdim edildi. The Craft Magazine dergisi tarafından 358 kişinin katılımıyla uzmanlık yarışması düzenlendi. Yarışma sonucu 19 Eskubel üyesi çeşitli kategorilerde birinci olmaya hak kazandı. Odada gerçekleştirilen madalya töreninde Başkan Gürdal Sarıkaya, çırağı Fatih Uçar'a da madalya vermenin mutluluğunu yaşadı. Konu hakkında konuşan Sarıkaya, yarışmanın meslektaşlarına sahne heyecanı yaşattığını ve cesaret verdiğini söyleyerek, Emre Bey'in yapmış olduğu yarışma için kendisine teşekkür ediyoruz. 10 aydır uğraşılan bir program. Oda olarak kendilerini yalnız bırakmak istemedik. Kardeşlerimizi takdir ediyor ve teşekkür ediyorum şeklinde konuştum. The Craft Magazine imtiyaz sahibi Emre Başkut ise katılımcıların alanlarında uzmanlıklarını kanıtladıklarını ifade ederek yaklaşık 850 kişinin katılmış olduğu bir salonda 358 sanatçının içinde bulunmuş olduğu bir organizasyon gerçekleşti. Bu süreçte hedefimiz gayet büyüktü. Değerli kardeşlerimiz bizler için çok emek verdiler ifadelerini kullandı.
Türkiye Gençler Atletizm Şampiyonası'nda 15 yaşındaki Eskişehirli milli atlet Eda Nur Tulum Türkiye şampiyonu oldu. Çeşitli illerden gelen başarılı atletler Türkiye Gençler Atletizm Şampiyonası için Bursa Atıcılar Olimpik Atletizm Pisti'nde boy gösterdi. 800'den fazla sporcunun katıldığı Türkiye Şampiyonası'nda mücadele eden 15 yaşındaki Eskişehirli milli atlet Eda Nur Tulum, kendisinden 3 yaş büyük olan 18 yaşındaki rakipleri karşısında 400 metrelik parkuru birinci tamamlayarak Türkiye şampiyonu oldu. 55 saniye 29 saliselik dereceyle koşan sporcu Tulum, Dünya Gençler Şampiyonası'ndaki barajı 9 saliseyle kaçırmasına rağmen Slovenya'daki Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları için Avrupa'nın birinci sırasına yükseldi. Atletizm Milli Takım Antrenörü Gökhan Dede, ciddi antrenmanlar yapıyoruz ve disiplinli bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Kendisinden çok umutluyum. Hedefimiz 4-5 Temmuz'da düzenlenecek olan İsrail'deki Avrupa U18 Şampiyonası'nda Türk milli takımı için koşmak dedi. Eskişehirli Milli Dağ Bisikleti sporcusu Eda Konuk, Kızılcahamam'da düzenlenen yarışta altın madalya kazandı. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde düzenlenen yarışa toplamda 154 sporcu katıldı. Sporcular yaş gruplarına göre 12 farklı kategoride pedal çevirdi. Yarışmaya Eskişehir'den katılan Milli Dağ Bisikleti sporcusu Eda Konuk, Büyük Bayan kategorisinde parkuru birinci sırada tamamlayarak altın madalya kazandı. Müsabakada Eda Konuk'un kardeşi Gökay Konuk ise Master Erkek 35+35 kategorisinde 5. oldu. Haber 8'in sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.